Merhabalar, güzel bir çembersel hareket sorumuz var. Gelin birlikte çözelim. Şimdi cismimiz M kütleli cisim şekildeki sürtünmesiz yolu izleyerek M noktasına ulaşıyor. K noktasında cisme uygulanan tepki kuvveti mg bölü 3 olduğuna göre L noktasında cisme uygulanan tepki kuvveti kaç mg olur? Cismimiz değerli arkadaşlar K noktasından geçerken bir hıza sahip. Aynı zamanda L noktasından geçerken çembersel yörünge izlediği için iki durumda da cisme merkezcil kuvvet uygulanıyor. Peki, fakat bu merkezcil kuvvet şöyle bir kuvvettir. Net bir kuvvettir. Yani spesifik bir kuvvet değil. Mesela buradaki kuvvetler, bakın aşağı doğru mg var. Eğik düzlem K'ye bir tepki kuvveti uygulamış. Yine burada cismin ağırlığı var. Eğik düzlem cisme bir tepki kuvveti uygulamış. Ve şunu da biliyorsunuz arkadaşlar, merkezcil kuvvet her zaman merkeze doğrudur. Dolayısıyla burada içeri doğru olan net kuvveti göstereceğiz. Yine aynı şekilde burada merkezcil kuvvet çemberin merkezine doğru olan net kuvvettir. Dolayısıyla net kuvveti göstereceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar ilk K noktasından bakalım. Bakın K noktasındaki kuvvetleri yazıyorum. Aşağı doğru ne var? MG. Burada yüzeyin tepki kuvveti var. NK. MG NK'dan büyük olması lazım. Çünkü MG eksi NK içeri doğru merkezcil kuvveti. Yani FK'yı verecek. Şimdi buradan şunu yazalım. K'nın merkezcil kuvvetin yani karşılığını M çarpı K noktasından geçerkenki hızı V kare bölü R. Şimdi bu K noktasındaki kuvvetler. L noktasındakileri gösterelim. Burada L'nin tepki kuvveti var. Cismin ağırlığı var. Burada da NL MG'den büyüktür. Çünkü NL MG'den büyük olacak ki farkı bize merkezcil kuvveti versin. Yani L noktasındaki merkezcil kuvvet. Yani bu iki kuvvetin farkı bize merkezcil kuvveti veriyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani şöyle. Şuradaki merkezcil kuvvet FK MG eksi NK'dır. Buradaki merkezcil kuvvet de NL eksi MG'dir. Şimdi FL'nin de karşılığını yazalım. NL eşittir. FL'nin karşılığı M VL'nin karesi bölü 2R yarıçapında artı MG. Şimdi buradan arkadaşlar ne yapabiliriz? Bizim NK'nın değerini soruda verdiği için NK'yı getirip yerine yazarsak şuraya, yani 2mg bölü 3'ü mg bölü 3'ü yazarsak şurada mg bölü 3 var. O zaman MVK kare bölü R'nin karşılığını buluruz. MVK'nın karesi bölü R. O zaman ne olur? İkisinin farkı MG'den MG bölü 3'ü çıkarırsak 2mg bölü 3 bulunur.
Şimdi buradan da R'yi çarpı olarak gönderebilirim. MVK'nın karesinin karşılığı 2mgR bölü 3'tür. Bu burada dursun. Şimdi yalnız arkadaşlar VK ile VL arasında bir ilişki bulmam gerekiyor. O da şu. Bakın cismimiz bu seviyedeyken şu seviyeden geçiyor. Aradaki yükseklik farkı 3R. Burada bir potansiyel kinetik dönüşümü yazabilirim. O zaman yazıyorum 1 bölü 2 M çarpı VK'nın karesi artı MG çarpı 3R'de potansiyel kaybediyor ve L noktasından şöyle bir kinetik enerjiyle geçiyor. Şimdi L'nin diğerleri açısından karşılığını bulmak için şöyle bir eşitliğin her iki tarafını 2 ile çarpalım. Şurası MVK kare kalır. Bu artı 6 MGR eşittir MVL'nin karesi. Şimdi değerli arkadaşlar, biraz sonra MVL'nin karesini getirir yerine yazarız. Fakat önce MV karenin karşılığını getirip buraya yazalım. 2 MGR bölü 3'tü. Burada da 6 MGR var. Bu MVL kareye eşit. Burayı toplarsak 6 kere 3 18, 2 daha 20 yapar. 20 MGR bölü 3 olur. Bu MVL'nin karesinin karşılığı. Artık arkadaşlar bu ifadeyi şuradan alıp şurada yerine yazabilirim. Bunu yazdığım zaman L'nin karşılığını bulurum. Şimdi L'nin karşılığını yazıyorum. MVL kare bölü ki MVL karenin karşılığı 20 MGR bölü 3'tür. Onu da 2'ye böleceğiz. 20 MGR bölü 3 bölü 2R artı MG'ymiş. Buradan da gerekli sadeleştirmeleri yaparsak R'ler gider. Bunlardan biri sadeleşirse şurada 10 kalır. 3 kere MG 3 MG. Burada da 10 var. Toplarsak 3 13 MG bölü 3 olur. Demek ki L noktasından geçerken tepki kuvvetinin büyüklüğü 13 mg bölü 3'tür. Seçeneklerde cevap verilmemiş arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini düzeltelim. Cevabımız E seçeneği olur.